Hepinize <clears throat> merhaba arkadaşlar. Türkçe sınavına çalışmak için bir fasikül aldım ve bu fasikülle ne yapacağız derseniz hem sınavıma çalışacağım hem de bir ders vereceğim. Bakın yani bundan çalışmak istiyorsanız varsa bakın burada Örnek Akademi'nin fasikülleri var. Örnek Akademi'nin fasiküllerinden alıp çalışabilirsiniz. Yani burada ses olarak anlayacağınız kadar görüyor musunuz bilmiyorum. Tamam, görüyorsunuz. Burada ünsüz yumuşamamız var. Bekleyin. Ee, görüyor musunuz? Görüyoruz. Buradaki ünsüz yumuşamasının sürekli sert ünsüzde <clears throat> bunu normalde bir hoca ket çap olarak dönüşür. K, T, Ç, P harfleri yumuşayarak B, C, D, G ve yumuşak harfine dönüşür. Buna da ünsüz yumuşaması denir. Örnek olarak bakın simit i demiş. T harfi burada yumuşayarak okuru simit, simiti, simidi olmuş. Araçım, aracım, kitap, ın, kitabın, kitabın. Yani anlayacağınız şöyle söyleyeyim. T harfi D'ye, P harfi B'ye, K harfi yumuşak G'ye. Yani anlayacağınız K yumuşak G'ye, P B'ye, Ç de D dönüşüyor burada. Bu örneklere geldik. Şimdi sert. Ünsüz benzeşmesi, sertleşme. Sert ünsüzler Ç, F, H, K, P, S, Ş, T. Bunu buraya yazarsak <clears throat> ortaya çıkacak sonuç fıstık, fıstıkçı Şahap. Öyle okunuyor.
Fıstıkçı Shop. Bakın kalıp daha sertleşerek yani yani buradaki C, D, G başlayan bir ek getirildiğinde ikinin başındaki ünsüzler C, D, G sertleşerek Ç, T, K'ye dönüşüyormuş. Bu ses olaylarına da ünsüz benzeşmesi diyorlar. Anlamayanlar için bir daha alacağım. Kalıp da, bakın kalıpta, kalıpta D harfi burada sertleşerek T harfi. Bakın bu her zaman var. G harfi K'ye, C harfi Ç'ye, D T'ye, C Ç'ye ve sonuncumuzda G, G harfi de yumuşak G'ye dönüşüyor. Şurada göstereyim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bir ayarlayayım ama arkadaşlar dünyaya sayfamıza geçtik. Görüyor musunuz? Şöyle bir ayarlayayım. Kameranın tam buraya bak. Evet. Burada da ünsüz türemesi karşımıza geliyor. Bazı sözcükler ek getirildiğinde ya da sözcüğün başında bir sözcük birleşmesi sonucunda bir sesin ortaya çıkması. Bakın burada bu sınav bu sınavda yazım yazılmayacak. Ne yani bu yazdığım şeyi yazmıyorsunuz. Sadece sınavda olanı kendiniz yapıyorsunuz. Bakın bir harfin iki defa çıkması sonucunda ünsüz türemesi ortaya çıkar. Bakın his i yazmış, his si olmuş. Red etmek, reddetmek. Bakın D iki harf alıyor. Yani burada şöyle bir aklınıza gelebilir. His veriyorsa yanına i veriyorsa düş, bilin ki bunun yanında bir S daha olacak. His, hissi değil hissi olacak. Bakın hatta burada da yanlış olanı yazın. Ha, hakı çarpı eksi puan yersiniz bundan. Hak, ı, iki tane hak, yani iki tane K koyarsanız hakkı size hoca buradan artı puan verir. Yani normal puanınızı verir. Konumuz buradaydı. Şimdi yeni sayfa konumuza geçelim. Ve burada da Geldik sayfamıza. Hangisi bu? Buradaki sayfamız ünlü düşmesi. Hemen okuyalım. İki hecesinde dar ünlü I, I, U, Ü bulunan bazı iki heceli sözcükler ünlüyle başlayan bir yere kaldığında zaman aldıkları zaman ya da başka bir sözcükle birleştir birleştireceğinde iki hecelerdeki ünlü düşer. Bu arada bu videoyu ne için çekiyorum? Benim bugün sınavım var. Çektiğim zaman sınavım var. Hem sınavıma çalışayım hem de çocuklar için, yani bu kanalı bulurlarsa bu sınavda çalışabilsinler diye böyle bir şey yapıyorum. Daha yedinci dakikaya geldik ve daha test çözebiliriz. Bakın burada demiş ki kar, karın ım, karın ım, burada ünlü düşmesi ne oluyor? Yani bir yerde duran ikinci bir ayrı bir yerde ikinci duran bir harfi alıyor. Yani ikinci bir harf de I, I, U, Ü ise alıyor ve götürüyor. Yani oradan alıyor, pat atıyor. Karın ım, karnım. Bakın. Kar, R'nin yanında bir I vardı. I'yı düşürmüş. Karnım olarak doğru bir cümle olmuş. Zeh, zehir, i, zehri. Yani bakın i burada düşmüş. İki tane olan bir hece her zaman düşüyor. Bak nehir, e, nehre olarak. Şimdi bu örneklerimiz de bu kadar kolaydı. İnşallah anlayabilmişsinizdir. Ve bir sonrakimiz bakalım okuyabiliriz. Burada şurası. Ünlü daralması var. Burada da görmüyorsunuz. Bakın buradaki yazıyı ben okuyayım size. Hatta bunun örneğini de ben daha dün verdim. Yor eki alan sözcükler düz geniş A E ünlüleriyle bitiyorsa sonlarına düz geniş ünlüler daralarak I, I, U, Ü harflerine dönüşür. Buna ünlü daralması denir. Bakın.
Şöyle de bir örnek vereyim size. Gelmiyor değil, gelmiyor. Bakın, gelme eki kullandığında yanına yor eki geliyorsa bilin ki burada bir i var. İ harfi var. E gelme değil, gelmiyor olarak anlamında. Aynısı A'da var. Toplamak anlamında oluyorsa U harfi gelir. Bak, atlamak anlamında da olursa I, I gelir. Yani atlıyor değil, atlıyor olur. Aynısı E'de de demiştim ben. Önlüyor, ön. Önlemek, önlemek hecesi geldiğinde burada da Ü harfi var. Hatta yanındaki de öyle. Ayrı demek ve yemek fiilleri ünlü ile başladığını aldıkları ek E ünlüsü daralarak i'ye dönüşür. Yani bakın, ünlü daralması size kolay gelmesini istiyorsanız bu sınavda karşınıza çıkarsa şaşırmayın. D, Y ve D. D, Y harfleri. Bakın Y, Y harfinin, yani burada Y okuyorum ya, oradaki E harfi ve D'deki E harfi ayrı yiyecek ve yen eki gelirse o harflere D, D harfindeki E ve Y harfindeki E daralarak İ harfine dönüşür. Diyecek, diyecek. Yiyen, yiyen. Yiyecek, yiyecek. Bakın E düşüyor, onun bir onun yerine İ harfi geliyor. Arkadaşlar konumuz bu kadar da inşallah anlamışsınızdır. Anladıysanız yani şöyle bir gösterebilirim. Anladıysanız sınavdan iyi bir not alabilirsiniz. Ama eğer anlamadıysanız videoyu baştan sararak dikkatli bir şekilde dinlerseniz daha iyi anlayabilirsiniz. Ben gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video dondu arkadaşlar. Son kamerayı da. Neyse.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.